Arkadaşlar, eğer ki kanalımız büyürse size daha fazla, daha da eğlenceli videolar çekeceğim. O yüzden abone olmayı unutmayın. Şimdiki hedefim on abone. Şimdiki iki aboneyim. Bazılarına küçük gelir, bazılarına büyük gelir. Ama iki abone de güzel. Benim için biraz büyük bir sayı. Öbürleri bir milyon falan abone. Şu anki hedefim on abone. on abone yapın. Daha da eğlenceli videolar gelecek. Roblox videosu. Zaten Roblox videosu şimdi gelecek. Bilgisayar birazcık sorun çıkarttı. O yüzden şu anda Roblox videosu gelemiyor. Bilgisayar azıcık dondu tabi. Şimdilik Roblox videosu gelemiyor. Yani o yüzden kanalımı büyütmeyi unutmayın. Yani o yüzden kanalımız büyürse daha da eğlenceli videolar çekeceğim. Bay bay.